Merhabalar. Bugün Lenidia firması kurucu ortaklarından Elif Tekgür ile birlikteyiz. Kendisiyle Nebim V üç proje geçişi hakkında konuşacağız. Öncelikle Elif Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Ee, bize firmanızdan kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Bizim aslında Lenidia şirket çatımız altında son bir senedir üzerine çalıştığımız Lafan adını verdiğimiz, verdiğimiz kişisel bakım ve kozmetik markamız var. Bu kozmetik markamız aslında biz kadın girişimcilerin hayallerinden yola çıkarak kurduğumuz bir marka. Ve mum, oda kokusu, kolonya, parfüm gibi şu anda dört ana kategoride hizmet veriyoruz. Tabii çok yakın bir süre içerisinde kişisel bakım dediğimiz sıvı sabun, duş jelleri, otel ürünleri, sabunlar gibi ürünlerimiz de olacak. Şu anda biz aslında ürünlerimizle birlikte çok katlı departman mağazalarının içerisinde, belirli seçkin e-ticaret sitelerinde ve kendi platformumuzda varız, e-ticaret platformumuzda, ama Mayıs ayı itibariyle aslında perakendeye de başlıyor olacağız ve ilk mağazamızı da hayırlısıyla açıyor olacağız.
Nebim V üç E R P uygulaması ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişi biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle biz, e, aslında bir iş ortağıyla Nebim hani vasıtasıyla çalışıyoruz. İş ortağımızın daha çok yönlendirmesiyle ve kendisinin bizim markamıza özel Nebim'le birlikte geliştirdiği portal sayesinde biz anlık stoklarımızı takip edebiliyoruz. Toptan satış yaptığımız, şu anda perakendeye girmediğimiz için, yakında gireceğimiz için toptan müşterilerimiz aslında hani hiç kimseye ihtiyaç olmadan, arada bir kişi olmadan otomatik olarak siparişlerini girebiliyor, ödemelerini yapabiliyor ve sevkiyatlarını takip edebiliyor. Daha sonrasında bize de tabii ki yine iş ortağımız, e, cep telefonlarımıza Nebim'le birlikte entegre olan bir, e, yazılım arayüzü gerçekleştirdi. Bu sayede biz de hem, e, yalnızca ofisimizden değil, aynı zamanda evde de bu sevkiyatları takip edebiliyoruz. Yine aynı şekilde kendi web sitemiz olduğu için, e, bu yazdırdığımız, nasıl desem, e, Nebim üzerindeki bir entegras-, entegratör ile, e, son kullanıcılara da hizmet verebiliyoruz. Yalnızca toptan müşterilerimize değil. Web sitesi, pazar yerleri ve Nebim V üç arasında iş ortağımız tarafından, e, yine özel geliştirilen raporlar sayesinde de hızlıca hani stoklarımızın takibi, ödemelerimizin takibi ve sevkiyatlarımızı gerçekleştirebiliyoruz.
Çok güzel. Ee, bu projeyi fiili kullanıma alırken, e, yaşadığınız deneyimle, deneyimlere göre önerilerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii aslında biz şöyle yeni bir marka olduğumuz için, tabii her şeyi sıfırdan <laughs> kurgulamamız gerektiği için, e, biz bu konuda iş ortağımızdan çok büyük destek aldık ve Nebim'in bu konuda, e, esnek olması, yani yeni, e, girişimci markalara da hani küçük steplerle başlayan markalara da bu kadar destek olması çok iyiydi şu anlamda. Bizim sonuçta, e, şu anda E, baştan sağlam bir şekilde başlamamız gerekiyordu. Bu sayede de uygulama ve raporları, e, biz nasıl desem hep sistem üzerinden gittik. Hiçbir şekilde manuel bir şey yapmadık. O yüzden aslında şunu söyleyebilirim. Nebim'in bize kattığı en önemli şey izlenilebilirlik. Sistem üzerinde her şeyi takip edebiliyoruz, izleyebiliyoruz. Bu sayede hiçbir şey kaçırmıyoruz ve yeni başladığımız için de o olası karışıklık ve bir daha hani sürdürülebilir olmama problemini ortadan kaldırıyoruz.
Ee, uygulamanın sağladığı en önemli faydalar nelerdir?
Uygulamanın sağladığı en önemli fayda ilk olarak şunu söyleyebilirim. E, mobil üzerinden mobille bir entegrasyon olanağının olması. Bu tabii ki bizim için bir hız kazandırdı. Özellikle yeni markalar için hız çok önemli. Şu an günümüz <laughs> dünyasında taleplere hızlı cevap verebilmek. O yüzden hız söyleyebilirim. Bu sayede siparişler çok daha kolay yönetilebilir oluyor ve depoda olası hani her şey sistem üzerinden olduğu için arada olan insan kaynaklı hataların da biraz daha önüne geçmiş oluyoruz aslında. Biraz daha sürdürülebilir, biraz daha izlenebilir ve daha az hatanın yer olduğu bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak e, faydalarından bir tanesini bizim gibi farklı ürün grupları ve e, bileşenleri kullanan firmalar için yalnızca bitmiş ürünün stoğunu takip etmek değil, aynı zamanda ürün ham madde ve malzemelerimizin de stoğunu e, ve raporlamasını takip etmek çok önemli. Biz e, bunun sağlıklı analizini Nebim sayesinde yapıyoruz. Ürün stok devir hızlarımızı ölçerek malzeme stoğumuzu ve üretim planlamamızı bu analizlere göre yapıyoruz ve bu sayede maksimum verimliliği sağlıyoruz. Çok bir stok fazlası, bir stok e, olmama durumu gibi problemlerin aslında bu raporlar sayesinde önüne geçmiş durumdayız.
Çok güzel. Ee, Elif Hanım, katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.